Tanımlama tarayıcısı. Bob hasta. Kolları. Kolları sağlıksız. Kan seviyesi çok düşük. Önce bir kan basacağız. Hastaya kan basacağız. Melih Bey.
Basalım aga.
Melih Bey hastaya kan basacağız. Basın Melih Bey. Ben dur diyeceğim size. Kan seviyesi hızlıca yükseliyor. Evet. Diğer tüpü de basabilir misiniz?
Diğer tüpü. Ebesinin amına koymuşsun diğer tüpü.
Efendim lütfen küfür etmeyin <laughs> hastanemizde. Bu tüpü de şeye saklayacağız. Basın. Tamam bu şey bak burada kan durdurma olayımız var. Şimdi sen bunu alıyorsun.
Bir kan daha basalım bence biz bu herife. Bu herifin kanı az ama.
Ama şey basmayalım. Gel. Bak zaten burada yazıyor bak. Bak Melih. Buraya bakacaksın.
Kendi
Kan kaybetme hızına dikkatli bak, tamam mı? Şunu alabilir misiniz Melih Bey? Her şey süper mi? Biri bilebilen yok. Şimdi Bob'un kolları değişecek. Tamam mı? Önce bir etrafa bakalım. Şunu söküyoruz.
<laughs> Fırlattı atlattı amına koyayım. <clears throat> Kardeşim yeni kol getir.
Abi sağ kol. Sağ kol, sol kol tükenmiş. Ne yapacağız?
Bacak takalım onun ya.
<laughs> Hayır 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 hayır.
Bacak takalım bir tane ona.
Gel gel mi? Gel gel. Onu çözeceğiz dur.
I'm sorry, I really don't know why these doors are locked.
Kapıların ha.
Evet tamam. Buradan geçeceğiz.
Orospu çocuğu.
Gel.
Kapıları açacağız. Oh. Oh. Oh.
Aa! Adamı deştim. Aga. Aga neredesin? Aga adam deşildi.
Ananı. Bunu takalım yerine ya. Ya amına koyayım. <clears throat> Adamın kolunu söktü yanlışlıkla.
Hayır, oyun çok hızlı attı bizi yani. Kol bacak. Nasıl geçeceğiz biz o kapıya?
Kapıyı açacak bir şey bulmamız lazım. Baksana nereden basıyorum kana.
Kalın varsa.
Yok az önce başka bir yerdeydi.
Ha. Basıldın mı?
I'm sorry, I really don't know why these doors are locked.
Sen o kapılara bir yöntem bul. Ben de şurayı biraz düzenleyeyim ya.
Kapıyı kıracak bir şey mi bulsam?
Ben denedim olmadı. Elime battı kardeşim. Açılıyor mu lan? Burada buzlu kova var. Elini bacağını buraya koyacağız galiba.
<clears throat>
Öyle taşıyacağız.
Harbi buradan.
Okey. Bu ne? Bak bakayım. Elini kol. O ne? Böbrek mi o? Yapma <laughs> adam ölecek şimdi. Yani bu ne? Açılmıyor mu? Açılmıyormuş. Bitti bunlar da bitti.
Gel voleybol oynayalım. Gel voleybol oynayalım, tut.
Gel çalım manyağı yapayım.
Ronaldo A. Aa, bir şey deneyeceğim, dur.
Aa! Bir şey buldum. Gelsene bak.
Aa! Sen bir dahisin amına koyayım.
Ben sana buradan vereceğim, tamam mı, kolu bacağı? Bak sen buraya geç istersen. Sen bana buradan şey vereceksin, bir şeyler vereceksin. Okey.
Evet, oraya ben geçeyim.
Sağ kol, sol kol.
<clears throat>
Şimdi bunlara basma. Çünkü bunlar bozuluyor. Ben sana bozuk kolu vereceğim aşağıdan. Sen buraya koyacaksın. Tamam mı? Bak. Zaten basamıyormuşuz. Nasıl oluyor biliyor musun? Neredesin? Bak. Ben sana kolu vereceğim ya. Ben sana hangi kolu vereceğim? Sağ kol, sol kol. Bak buraya koyacağım. Buradan yeni kol düşecek. Tamam. Aşağı vereceğim. Önce hangi kol? Önce sağ kol. Sol olduğu için adam tam sağ kolu veriyorum. Sen sağ kolun olduğu yere koyacaksın. Ancak acilen müdahale etmem gerekecek. Sen bunu al.
Aga alım. Aldım. Sağ mı bu? Ah! Al. <laughs> Bu kolu ne yapacağım? Götüme sokarım ben.
Okey. Şimdi bu adam çok kan kaybetti. O yüzden bana yardım lazım. <clears throat> Diğer taraftan gelsene.
Geliyorum.
Şu dolu olanı al. Dolu olanı al. Hayır hayır, o boş. Dolu olanı al. Adamı sokmaya hazır ol. Adamı sokmaya hazır ol. Hazır mısın sokmaya? Eminsin değil mi?
Evet.
1, 2, 3. Ben diğer kolu getireceğim şimdi sana. Lan kolu sıkıştı adamın.
Okey tamam, bırakabilirsin, bırakabilirsin. O dır dır dırın sesi duydun ya. Buyurun Melih Bey. Takın kolu.
Aga sen tak.
Yok yok, kan kaybetmiyor.
Ben nasıl takacağım onu?
Al tak. Hep ben mi yapayım, sen yap biraz. <laughs> Alsana şu kolu.
Nerede amına koyayım? Bu buraya mı? <laughs> Aga nasıl yerleşecek?
Koy koy sen, yerleşiyor.
Well done. Nothing can thwart the progress of our surgical revolution.
<laughs> Başardık, yaşasın. <laughs>